Evet Emre, yeni sezon başlamak üzere uzun zamandır hazırlanıyorsunuz. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle merhaba abi. Ee, düşüncem bu sezona güzel başladık. Hani hazırlıklarımızı tamamlamaya yakınız. Yani önümüzde yine bir haftalık bir süreç var. Sonrasında maç var. Hani bu bir haftalık süreci olabildiğince verimli geçirip en hazır şekilde ilk maça çıkmayı düşünüyoruz abi.
Peki e, nasıl bir Denizlispor U on dokuz takımı olacak yeni sezonda?
Nasıl bir Denizlispor U on dokuz takımı? Ee, şu anda hani çok hazır bir Denizlispor U on dokuz takımı yok. Biraz daha hazırlanmamız gerekiyor abi. Ama yine de abi en iyi şekilde çıkıp mücadelemizi vereceğiz.
Hedefi ne olacak takımın?
Takım hedefi abi tabii ki de birincilik, yani oynadığımız sürece birinci olmak. Hani sürekli zirvede kalabilmek bizim hedefimiz. Aşağısı Denizlispor'a zaten yakışmaz abi. Biz de bunu istemiyoruz açıkçası. Takımdaki hiç kimse bunu düşünmüyordur. Herkes birincilik için oynayacak abi.
Tabii futbolcuların da hedefi var değil mi?
Evet abi, tabii hepimizin hedefi öncelikle benim de hedefim olduğu gibi Denizlispor'un A takımında boy göstermek, mücadele etmek. Sonrasında da daha büyük yerlerde veya yurt dışında abi temsil etmek ülkemi. Bu kadar abi.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim abi.